Among Us oynayacağım. Among Us yani. Bu tarih istiyor. Ben bunu sallayacağım. Bir dakika, 2017 yaparsak bizi oyuna almaz. Şunu da Juni Muni yapalım. Ne olduğunu bilmiyorum. Kornes bunu diyelim. Şuradan hemen şunu. Look here it. Adımızı ne yapalım? Bir dakika. Adımı elleyemiyorum artık. Aa. Artık ad değiştirme diye bir şey yok arkadaşlar herhalde. Eskiden değiştiriliyordu bu adlar. Şimdi yeni bir harita gelmiş. Ben ne zamandan beri oynamıyorum arkadaşlar. Böyle imposter olmak için arkadaşlar üçlü imposter yapacağım. Imposter çıkmak için yani. Bir dakika oğlum, niye beşli başlatıyorsun? Sen kafan nasıl kardeş? Bir dakika head. Abi beşli de başlattı ya. Bir de böyle biraz bekletiyor. Eskiden bekletmiyordu. Yani bence kötü olmuş. Bekletiyor falan. Çok sonradan geliyor bu imposter olma şey. İnşallah imposterımdır. Ben adımı eskiden imposter koyuyordum. Imposter çıkıyordu. Arkadaşlar böyle yarım saat bekletiyor. Hadi ben seni mi bekleyeceğim? Oğlum hadi. Arkadaşlar bir el bile girmiyor. Adamlar bak mı yaptı, ne yaptı? Bir durduracağım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı karşıma. Hangi odayı seçmek mi istiyorsun diyor. Ama crewmate çıktım arkadaşlar. Aa, bu ne? Keşke bildiğim yere yapsaydım arkadaşlar. Ben bu haritayı hiç şey yapmadım. Bilmiyorum. İlk kez oynayacağım. Şunu üste çekelim. Biri elektriği mi kesti? Neyi kesti biri? Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar ben bu odadan çıkacağım. Ben bu odayı hiç sevmedim. Ben artık kendi odama gireceğim. Şu tamam. Değiştir. Skate yaptık. Skate potato. Bir dakika, dolu. Tamam. Dolu çıktı. Şunu al ya bir. Oğlum niye doluyorsunuz? İlla azlılara mı gireyim eskisi gibi? Hadi bakayım. Şuna gireceğim. Oha ne çabuk doldu. Lan.
Dörtlüye gireceğim artık, dolmamıştır değil mi? Bir zahmet dolmasın. Şimdi ne alsak? Yeşili severim. Hat ne alalım? Hat ne alacağım? Ben eskiden böyle yapıyordum. Tamam. Game şeylerini gösteriyor. Bakalım chat hala duruyor mu? Start Simon bir şeyler diyor. Anlamadım. Anlamadım ama adamın adı olduğu için adamın adı da başlat diyor Sliman'a. Sliman başlat falan diyor. Ne diyor? Anam bir şey oldu. Tamam. Geri geldik. Hadi başlattı 10'da 10. Hadi bakayım. Arkadaşlar duruyorum. Burası çok uzun sürüyor. Arkadaşlar ne? Arkadaşlar imposter çıktı. Impostor. Tamam. Şimdi böyle AFK taktiğiyle kill şey dolduracağım. Sabotaj yapalım. Elektriğe niye yapmıyorsun oğlum? Öldürsenize onu. Abim sizin kafanıza ben ya. Bir dakika, ne oldu arkadaşlar? Victory mi? Adamlar çıktı, böyle bir şey olamaz ya. Şimdi play again diyorum ama çok sıkıcıydı. Niye çıkıyorsunuz? Oha, bu şey bile. Abi bu ne? Bunlar yenilenmiş bir Look here. Benim adım lan bu. Nereden yapılıyor? Sistem. Kick. Dur, kick. Kick. Değil. Ay. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar Crewmate çıktım. Crewmate. Crewmate'de ben çok iyiyimdir. Bakın bu adam orada bir görev var, tamam mı? Onu yapmaya çalışıyorsa bence odur. Neden? Orada görev var ama hep o taktiği yapıyorlar. Abi niye basıyorum? Arkadaşlar biraz ses açtım. Şimdi falan sesler gelecek. Where diyor. Where? Ben de bilmiyorum ki, ben bir şey diyemem. Kim? What hacker? Hacker. Abi bunlar nasıl isim koyuyor? Ben koyamıyorum isim. Nedense bende yok. What hacker? Okey diyelim. Bir dakika şuradan. Question crew. Abi bir dakika ya, bir şey diyecektim. Hacker gitti. Bu adam değildi bence ama. Aa arkadaşlar ve not mu? Ne? Arkadaşlar güncellemeden sonra bayağı kasmaya başlamış.
Aa, bu ne? Ki bu sarı hep. Heh. Bu ne? Bir dakika. Ben bu adam değil demiştim. Bu Smash. Smash. Smash mi ne? Smash. Oğlum sallamayın Smash ya. Smash mi? Hill. Ama pardon o değil. Stilish. Stilish. Abi niye Kitty kim salladı ya? Kitty diye ben birini mi dedim Kitty diye? Abi ne sallıyorsunuz ya Kitty? Oha. Kitty salladılar tuttu valla. Tamam. Şurada bir görev var. Arkadaşlar bu Smash'i hiç sevmedim ben. Kesin bu Smash'i. Download. Bu görevler eski eski. Zaten hala yeni görev merev gelmemiş mi? Among Us yürüyüşü. Among Us. Abi ben upload upload Upgar gönder de. Bu adam kırmızı değil bence. Ama sarı çok sarı hiçbir yere gelmiyor şu sarı. Bu sarı abi. Abi bunu tek de yapamayan. Kırmızı sarıyı öldürdü bu arada. Abi şu stealing, stealing. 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 Abi yapmayı da bilmiyorum ki. Stealing stealing işte ya. Abi stealing yemin ederim stealing ya. Gördüm gördüm. Abi stealing'ti ben maçın başından beri stealing stealing diyorum. Ne anlıyorsunuz? Abi şu yazma da çok kötü olmuş. Ben anlamıyorum ki Türkçesi yok mu bunun? General. Şimdi burada hiçbir şey yok. General ne demek? Harbi abi ben İngiliz değilim ki ben bu şeyi anlamıyorum. Locked biliyorum nerede oldu. Laptop mu? O ne ya? Locked harita değil mi zaten? Christians nerede falan diyor. Sistemde ne var? Kickstart ha. Sistemde start var. Bu what ha tamam. What şey yapacaksın. Smashing mesela. Ha arkadaşlar anladım. Şuraya girince zaten what deyince buradan ismi çıkıyor adamın. Özen çıktığı için de bu Smashing'den öcümü alacağım. Where was is? Kim nerede ne? Oğlum daha maça girmedik ki. Adam kendi adını yazdı Smash. Yo. Smashing. Adam kim kim nerede falan dedi. O da Smashing dedi. Hadi 10'da 10 start sana.
Pardon, buradan değil. Arkadaşlar bunlar çok şey ya. Şurada. Hadi start. Mira, Mira mı? Ha tamam. Arkadaşlar burada ben hep durduruyorum. Yine durduracağım. Arkadaşlar yine crewmate çıktım. Böyle bir şey var mı ya? Crewmate dediğin crewmate ne? Crewmate suçlu. Aa, bunlar ışınlandı. Bu üçü ışınlandı. Bir dakika, bu üçü ışınlandı bildiğin. Ne ara gittiniz? Oyun daha yeni başladı. Sarı olduğu belli. Umogol. Crave. Dur pardon. Pardon. What? Ungmon. Ugmol. Ugmol mudur nedir? What Unghol? Uncle. Uncle. Ne bilmiyorum. Lukirit değil. Abi ben değilim. Arkadaşlar. Bakın Lukirit was kissing me. Abi bunların İngilizcesi var. Benim yok ki. I am I crew no. No. Hayır. Ben değilim abi, bu sarı, mavi, yeşil. Yok, şey yeşil. Smellom yani, ben değilim. Sarı, mavi, yeşil değilse what <laughs> şaka. <laughs> What me demeyeceğim tabii ki de. What? Abi bak. Aa. Hadi mavi varmış da. Benim dediklerim yokmuş bu arada. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok dakika oldu. Bir de bu kadar dakika olmuş olur mu yani? O adamın skin'i güzelmiş. Kostüm yani. Baksanıza hile mi açtın, ne yaptın? Bizim Yusuf abi de hile açtı. O yüzden biliyorum. Görüşürüz.